Selamlar, Limbo'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. En son buradaki yeri geçmiştik. Kayıt biraz daha geriden başladığı için ben buradan bulmacayı tekrar geçtim. Şimdi devam edeceğiz. En son buralarda bir yerde kalmıştık. Şurada tavşanımsı bir yaratık görmüştüm. Aynen burada. Bugün sıkıntılı bir gün işten geldim işte. Gerçi Limbo muhabbet serisi değil. Şey. Evet, burada daha önceki bölümde de anlatmışımdır zaten. Garip sülükler kafamıza konuyor. Sülükler bizi, şu anda ben yürümüyorum. Ben hızlanabilirim. Yavaşlayabilirim ama yürümeyi durduramam. Sadece zıplayabilirim. Bu sülük şu anda beni sağa doğru yürütüyor. Az önce sola yürütmeye başlamıştı mesela. Işığa çıktığımız zaman biz tekrardan şey yapabildik. Diğer yöne yürümeye başladık. Bu sülükler ışıkla karşılaştıkları zaman diğer yöne yürümeye başlıyorlar. Gördüğünüz gibi ben bu tarafa başlıyorlar yürümeye. Bu kutuyu itleyeceğiz. Yardım edeyim şuraya. Bunun üstüne çıkıp zıpladığınız zaman o adamlar kafamızdaki sülüğü alıyor ve artık geçebiliyoruz buradan. Kontrol tekrardan bende. Buradan devam edelim. Bu arada önceki bölümden hemen sonra baktım, Limbo Araf demekmiş. Tabii. Makineyi durdur. Tamam. Nasıl başlatacağız makineyi? Ne haber kurbağamsı yaratık? Ha, bunu tamam anladım galiba. Tamam. Biraz burada bekleyeceğiz. Kurbağamsı yaratık o tarafa geçecek herhalde. Değil mi? Hadi abi. Ha, hatırladım, tamam. Burada zıplayacağız biraz. Mantar yere düşecek. Biz de kurbağa... Ha, olmadı tabii. Hemen yedi o. Zıpladık. Kurbağa çıktı. Soluna, sağına atladık pardon. Bunu bu tarafa doğru kovalamaya başlayacağız. O çarkın içine düştüğü zaman bu sefer o çarkta koşan fare olacak artık. Tamam, orada bir elektrik başlattık. Arkadaki makine bundan güç mü almaya başladı? Biraz tutalım bakalım. Ha, yandı. Ve yağmur başladı. Tamam. Sağ tarafa doğru koşacağız ve artık buradan su akmaya başlayacak. Bölümde biraz sessiz gibi durabilirim ama yorgunluktan hep.
Şurayı suyu karşıya aktardık ve burası su dolacak şimdi. Bunu bırakacağız. Bırak abi. Peki kütük nasıl bize gelecek? Bak kütük bu sefer bu tarafta. Kütüğü biraz ortaya çekelim. Tamam, artık bize basamak olabilir kütük. Buradan... Ha bir dakika. Kütüğü öyle bir ayarlamamız lazım ki buradan da karşıya atlayabilelim. Tamam. O boru onun için. Çektik. Oluyor. Çok hızlı bir şekilde buradan karşı... Ya nasıl? Hızlı bir şekilde koştuk koştuk koştuk. Zıpladık. Kütükten geçtik. Tekrar... Tamam. Bu sefer oldu. Artık o istediği kadar batabilir. Oyunun acaba ne kadarlık bir kısmındayız şu anda? Kaç bölüme biter bilmiyorum. Yani oyunun birkaç kısmını hatırlıyorum ama bölüm kaçıncı bölüm artık, ne zaman bitecek falan bunları bilmiyorum tabii. Burada kayacağız mı? Evet, kayacakmışız. Onu muhtemelen çekmemiz gerekecek ama. Tamam, çekelim şimdi. Bu arada söylemeye başladığımdan beri geri dönüşler de arttı. Ha tamam, bir dakika, gene anladım. Bu şurada bir yer yok, bir dakika. Bu şöyle durup o kapağı mı kaldıracak? Çekelim. Tamam. Şu an anladım. Ama suyu buraya nasıl getireceğiz? Ha. Devam edelim bir. Tamam, buradan. Kapağı kapattık. Tırmanı. Bu arada suyun altında kaldığımız zaman sesler falan değişiyor. Duracağız biraz. Tabii çok da durmamamız lazım. Yukarıda çiviler var. Biraz daha. Atladık. Kırılacak mı acaba? Neymiş abi? Aa bir dakika, tamam. Bu yükselir mi? Yükselmez değil mi? Ama yavaş yükseliyor biraz. Tamam. Buradan da su aşağı akacak zaten. İnşallah öyle bir şey yoktur. Aa. Bir dakika, buraya tutun. Tamam. Ha tamam, devam ediyoruz. Ben gidebildiğim yollardan devam edeyim. O buradan gelecek, aşağı kayacak. Ha, o zaten top olduğu için bunu da kaydıracak. Tabii ki gelmeyecek. Ben bir öleceğim galiba.
Suyun yavaş yükselmesinin sebebi var. Çektik. O zıpladığı zaman bunu geri altına çekeceğiz. Hadi abi. Tamam. Onu itleyelim. Tamam. O yolunu bulur artık. Buradan hızlıca bir tırmanalım abi. Ben de diyorum su niye yavaş yükseliyor? Bu arada biz neden Araf'tayız ve neden çocuğuz? Acaba çocuk olduğumuz için mi cennete veya cehennem yerine Araf'a geldik ama yani bilmiyorum. Yani Araf herhalde sadece Hristiyanlıkta var. Orada da tam karşılığını bilmiyorum. Sadece çocuklar gider falan gibi bir mekanik var mı bilmiyorum. Hakaret de etmiş olmayayım da. Neymiş abi? Ha tamam, suya eşitleyince durduracağız herhalde. Abi koş. Tekrar su. Yok, su değilmiş. Üstüne dururum herhalde ya. O kadar da değildir. Hayda. O zaman onun çok fazla alçalmasını istemiyorsak şöyle herhalde yeterlidir. Buradan atladık. Buradan ya abi nasıl? Yani buradan atladıktan sonra şey yapamam ki. Şu anda yeterli değilse benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Galiba yeterli. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan artık atlayabiliriz ya da tamam atladık. Yerlerdeki sülüklerin üstüne basarsanız ölüyorlar. Rahat olun. Ha, evet burada o bizi sola yürütürse sıkıntıya girebiliriz. Yapma be abi. Aa, ne yapacağım abi? Bir dakika. Şöyle yapsak peki. O tam sağa doğru sallandığı zaman ben bunu tutup çeksem. Böyle yapacağız. Abi. Çek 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 çek.
Bu da bizim için bir basamak olsun. Değişmedi. Ha tamam, bir dakika. Buradan atlayalım. Şurada ışık var. Tamam. Tekrar sağa doğru. Buradan. Yani şeyler bize çarpabiliyor mu acaba? Atla. Buradan bir aşağı inelim. Aa, bu neymiş? Hayda. Ne değişti ki? Ha tamam, boruyu kırdık. Tamam, koş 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 koş. Koş abi. Yükselince o boru bize yol olacak. Sülük en azından biz merdivendeyken saygı gösteriyor da. Buraya erken atlamayın. Sülük sizi sağa yürüteceği için ölürsünüz. Bir dakika, niye sola yürüyoruz abi? Niye sola yürüyorsun? Ha gene o süre bizim için. Koş. Koş. Sağ. An. Sağ. Lan hemen. Sağ. Sülüğü size anlattım, kendim unuttum ya. Atla. Gene erken geldik ki bekleyeceğiz illa. Tamam, su durdu artık. Zıpladık ve şurada da zıplasak tamam. Kontrol tekrar bizde. Sağ tarafta ne varmış? Su hala yükseliyor. Hayda. Muhtemelen gene acele etmemiz lazım. Bir sol tarafa bakmak istiyorum. Şey yok. Neden yükseliyor o zaman? Ha. Buradan kayacağız. Zıpla, tamam. Tekrar zıpla. Ben kırılmasın boru. Aa, bizi strese sokmak içinmiş sadece. Tamam, kırılmayacak o boru. Atla karşıya.
Aa, burayı hatırlıyorum. Bu da tam o yandıktan bir süre sonra biz atlayacağız. Atladım. Ha, tamam. Işık yanarken değmeyin, ölüyor. Çok yavaş zıplıyor ya. 1, 2, 3. Zıpla, tamam. Tamam. E'de ne yapacağız? Aşağıda ip oldu, tamam. Aşağı kayalım ufaktan. Oha. Burada gerçekten yapmamız gereken bu muydu bilmiyorum ama. Elektriği kapattık. Halatı tut tekrardan. Buradan tırmanıyoruz. Bu arada oyun genel olarak beğenilmiş. Yani ben çok dönem için biraz eski kaldığı için diyordum herhalde izlenmez. Ama tahminimden daha çok beğenildi. Tabii ikinci bölümde görürüz o asıl şeyi de. Buralarda sadece bir yerde çok fazla öldüğümü hatırlıyorum. Tamam. Camdan kurtulduk herhalde. Burada ne yapacağız? Burada herhalde sağa devam edeceğiz yani. Bu taraftan ne yapabilirim ki? Sola atlayalım o zaman. Ha, camı kırmaya mı çalışıyoruz biz? Tamam. Burada hatırladım neyde çok zorlandığımı. Tamam, kırdık bunu. Atla abi. Burada mıydı lan? Zorlandım. Yangın borusuna tutun abi. O sırada adı Yang olan kişi. Tam daha tırmanamıyoruz. Ha, tamam. Devam ediyoruz. Video bu arada 22 dakika olmuş. Hayda, gene mi bu lanet yaratık? Hani videoyu kese kese biraz kısaltırım zaten. Hadi biraz duş falan aldıralım ya. Kurtçuk rahatsız olur.
Öldüm abi. Bir dakika ya, ben direkt şey yapsam. Büyük kafamı almadan. Şu anda kontrol bende. Tamam, hemen. Bir saattir salak gibi ölüp duruyorum. Koş koş koş. Ekran neden sallanıyor ki? Tamam, tekrar sağa devam. Burada tutabileceğim. Hayır. Burada gene ışık mı var? Allah Allah. Testere mi? Bir dakika, ben galiba geçerken basacaktım onu. Devam edelim bakalım. Ya kurttan kurtulsak en azından. Da bir yavaşlayalım, ne olduğunu bilmiyorum. Tamam, kurtçuktan kurtulacağız. Alın abi siz. Hayda, bu devamlı mı oynayacak? Koş. Tamam. Buradan şimdi geri koşacağız. Ha, bir dakika. Buradan kendimize tahterevalli ile yol yapacağız. Bu kadar mı? Bir dakika, ben bunu sallayarak daha yükseğe çıkartırım. Yapamayacağım galiba. Bir sonraki sefer. Düş düş düş. Tamam, gene olmadı son kez. Hadi zıpla. Tamam. Abi bunu.
Daha bunun böyle olacağını bilmiyordum. Devam. Bu kadar yolu bana geri yürütüyor ya oyun. Bu neymiş? Asansör yapıyoruz. Bu tarafta bir şey vardı. Kutu, tamam. Ver abi. Kutuyu kata çıkaracağız herhalde. Ver abi. Çıkar. Bir dakika dur. Bunun tutma şeyi varmış. Dur dur, burada işler değişir. Tut. Bekle bekle bir dakika. Kata çıktım. Peki sonra? Ha, kutuyu üst kata çıkaracağız ki o de yol mu olsun? Neymiş abi? Ne oldu şimdi? Ha, ip geldi. Yetişemeyeceğiz mi? Evet, kutuyu yukarı istiyoruz abi. Tam da yetişirim ki. Bas. Bu değildir herhalde çözüm. Fazla kolay. Abi. De. O zaman neden bunu tutup sallayabiliyoruz peki? Bu illa işimize yarayacaktır da. Evet, işimize yarayacakmış. O zaman benim az önce düşün. Tamam. Evet, iki bulduğum çözümü birleştirdim. Tamam, böyle gel abi. Asansör bize ağırlık olsun. Tamam. Evet, sonra. Ha, bir dakika, bu yukarı. Bir dakika. Biraz düşündüğüm şey değildi. Tamam, düşündüğüm şeymiş ve düşündüğümden de kolay oldu. Ne kadar yükselecek?
Bayağı gidiyor ya arşa kadar. Tamam. Sallan abi. Burada en azından geriye doğru atlamak diye bir şey var. Mesela Limbo şeyde yoktu. Inside'da yoktu. Ya da ben beceremiyorum. Ha. Bir kutunun altına mı koyacağız? Evet, muhtemelen o tarz bir şey. Bas. Tamam, yaptık. Oyun durulursa videoyu bitireceğim. Duruldu, tamam, buralarda. Tamam. Sıkıntı yok. Oyunun ne kadar uzun olduğunu bilmediğim için çok uzun videolar çekmek istemiyorum. Çünkü platform oyunu bitiverir bir. 3 bölümde de bitmesini istemiyorum. En azından bir 5 bölüm kadar olsun. Bölümlük bu kadardı. Bölüm hakkında ve oyun hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.